Herkese merhabalar. Bugün iki tane deney yapacağız. İlk, ilk deneyimiz balonla olacak ama deneye, deneye geçmeden önce aşağıdan like atıyoruz, abone oluyoruz ve bildirimleri açıyoruz ve beş yüz like gelsin. O zaman iki tane deneyimize geçelim. Birinciye başlıyoruz. Şimdi bu balonu şişirecektik. Bu balonu şişiriyorum. Arkadaşlar tabii ki de şişirmiyoruz. Suyla şişiriyoruz balonu. Tabii bunu ben yapamam. Yapamam. Yapamadığım için annemden yardım alacağım. Arkadaşlar şu an suyla balonumuzu şişirdik. <laughs> Tabii ki de mumu da yakmak için annemden izin alıyorum. Benim gibi küçük çocuklar, benim gibi küçük çocuklar için mum yakmak çok kötüdür. Yani mum yakmayalım. Annelerimizden, babalarımızdan izin alalım. Bizim için mumu onlar yaksın. Annem yakıyor. Şimdi şuradan tutup, şimdi su burada oldu. Başta böyle yapıyoruz. Hiçbir şekilde e, patlamıyor ama altında böyle e, siyah bir şey oluyor. Bizim mumumuz az yandığı için. Arkadaşlar bu arada sadece bu değil, aynı zamanda balon mumu da söndürdü. Bir daha yakacağız. Yakılmadı. Hadi. Hadi. Yanıyor mu? Yanıyor. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi su olduğunda balon patlamıyor. Arkadaşlar şimdi balonu koyuyoruz. Bakın hiçbir şekilde patlamıyor altında ama siyah bir tane şekil oluyor. Siz fark etmediyseniz şöyle bir şekil yaptım. Şimdi bunu kenara koyuyorum. Arkadaşlar demek ki balonun içinde su varken mum, mum da balonu patlatamıyor ve altında böyle siyah şeyler oluşmasına sağlıyor.
Pek net anlamamış da olabilirsiniz. Şimdi diğer deneyimiz için su dolu poşet lazım. Bir su dolu poşet. Altına hemen peçeteyi koyalım. Arkadaşlar benim için annem tutuyor. Patlarsa diye çok korkuyorum ama kalemleri batıracağım. Çok korkuyorum ama yapacağım arkadaşlar. Allah. Olmadı. Arkadaşlar geçirdim kale Ge- geçirdim kalemi ve hiçbir şey olmadı, sızlama. Ar Arkadaşlar bu arada bu sadece kalemde oluyor. Bilginiz olsun. Bakın. Şimdi üçüncüye geçiyorum. Soktum. Sokması biraz zor olduğu için annenizden yardım isteyebilirsiniz. Yani size zor geliyorsa. Ve bütün kalemleri soktuk ve hiç hiçbir sızlama olmadı. Bu deney de bu kadar. Şimdi bay bay.